Merhaba. Hayatta bazı insanlar vardır. Kazandıklarıyla değil, kaybettikleriyle büyürler. Gözleri kalabalık bir borsanın ortasında bile yalnızlığı taşır. Bugün işte o insana gidiyoruz. Jesse Livermore. Dünyanın en zeki yatırımcılarından biri ve aynı zamanda kendi iç savaşında yenilen bir adam. Jesse, kırsal bir bölgede çiftçi bir babanın oğlu olarak dünyaya geldi. Çocukluğunun büyük kısmı tarlada ağır iş yapmakta geçti. Ama onun gözlerinde toprağa değil ufka bakan bir ışık vardı. Evde sürekli kavga, tartışma, yoksulluk, babası onun okumasını bile gereksiz buluyordu. Toprağı bil yeter diyordu. Ama Jesse başka bir dünyanın kapılarını arıyordu. Henüz 14 yaşındayken cebine birkaç bozukluk koyup evden gizlice ayrıldı. O yaşta kimseye söylemeden giden bu çocuk hayatının yönünü değiştirecek işe adım attı. Bir aracı kurumun kara tahta odasında fiyat yazıcısı oldu. Burada saatlerce hisselerin yükselişini, düşüşünü, insanların heyecanını ve paniğini izliyordu. Zamanla kendi defterlerine notlar almaya başladı. Günlerce, haftalarca. Kimsenin fark etmediği küçük hareketleri fark ediyor, rakamların tekrar eden bir nefes gibi belli bir ritimde gittiğini görüyordu. O günlerde kimse fark etmedi ama borsa tarihinin en büyük dehalarından biri doğuyordu. 17 yaşına geldiğinde elinde sadece birkaç dolar değil, büyük bir özgüven vardı. Kendi küçük birikimiyle işlem yapmaya başladı ve şaşırtıcı bir şekilde hemen hemen her işleminde kazanıyordu. Patronları bile şaşkına dönmüştü. O çocuk görmüyor, sezgileri var diyorlardı. Wall Street'in küçük ofislerinde fısıltılar dolaşmaya başladı. Her işlemde kazanıyor, bu çocuk neredeyse bir makine. Derken işler değişmeye başladı. Jesse o kadar çok kazanıyordu ki borsa dükkanları onu kendi mağazalarında yasakladı. Sebep çok basitti. Bu çocuk fazla iyi. Henüz genç yaşında kendi zekasının bedelini ödemeye başlamıştı bile. Pes etmek onun kitabında yazmıyordu. Cebindeki son parayı da toplayıp New York'a gitti. Burada artık gerçek savaş başlıyordu. Ve kısa süre sonra beklenen oldu. 1907 ekonomik krizi patladı. Bankalar kapanıyor, halk kuyruğa giriyor, büyük şirketler bir gecede yok oluyordu. Ama Jesse tünelin ucundaki karanlıkta diğerlerinin göremediği bir ışık görüyordu. Fiyatlardaki düzensiz hareketlerin yaklaşan büyük bir çöküşün habercisi olduğunu fark etti ve tüm servetiyle piyasanın düşeceğine oynadı. Kriz büyüdükçe Jesse'nin kazancı da büyüyor ve o genç adam kısa sürede servet sahibi oluyordu. 1907'deki bu hamlesi onu tarihe geçirdi.
Ama maddi servet arttıkça ruhundaki boşluk da sessizce büyüyordu. Kazandığı paralar Jesse'ye mutluluk değil, daha ağır bir yalnızlık veriyordu. Kazandığı servet arttıkça Jesse'nin hayatı dışarıdan bakıldığında mükemmel görünüyordu. Lüks arabalar, büyük malikaneler, görkemli partiler ama iç dünyasında fırtınalar hiç dinmedi. İlişkilerinde sürekli kırgınlıklar yaşadı, evlilikleri sorunlarla doluydu. Karısıyla arası açılıyor, tartışmalar büyüyor, evdeki huzursuzluk Jesse'nin ruhunu derinden yaralıyordu. Parası vardı ama güveni yoktu. Mutluluğu vardı ama huzuru yoktu. Borsada kaybettiklerim değil, hayatta kaybettiklerim beni tüketti diyecekti yıllar sonra. Ve herkesin korktuğu gün geldi. 1929 Büyük Çöküşü. Halk krediyle ev almış, araba almış, hisse senedine yüklenmişti. Piyasa adeta pamuk ipliğine bağlıydı. Ama Jesse diğer herkes coşku içindeyken fiyatlardaki tedirgin titreşimi duyuyordu. Piyasanın nefesi daralıyor, sessizce bir kıyamet yaklaşıyordu. Ve yaklaşan çöküşü herkesten önce fark etti. Yine tüm varlığıyla düşüşe oynadı. Sonuç, piyasa çöktüğü gün Amerika tarihinin en büyük servetlerinden birini elde etti. Bazı gazeteler onu borsayı kurtaran adam diye yazdı ama ironik olan şuydu, o kazandıkça içindeki yalnızlık daha da büyüyordu. Jesse hayatı boyunca 3 kez servet yaptı ve 3 kez servet kaybetti. Her kazandığında daha büyük riskler aldı. Her kaybettiğinde daha derin bir yalnızlığa gömüldü. Ben parayı değil, paranın beni yönetmesine izin verdim. Sözünü söylediğinde artık çok geçti. Dünya onu bir dahi olarak görüyordu ama o kendini kendi hatalarının esiri gibi hissediyordu. Son yıllarında çevresi azaldı, iş ortakları uzaklaştı, aile ilişkileri daha da bozuldu. Kazandığı paraların yerine ise artık büyük boşluklar vardı. Jesse Livermore borsa tarihinde efsane olarak anılır. Ama bu efsanenin ardında yıkımlarla dolu bir insan hikayesi vardır. Piyasanın ritmini çözebilen bir zihin ama kendi duygularının ritmini hiç çözemedi. Ve geriye sadece şu ders kaldı. Borsa zekayı ödüllendirir ama duyguları affetmez. Gerçek savaş piyasayla değil, kendi içimizle verilir. 1929'daki büyük zaferinden sonra Jesse dışarıdan bakıldığında hala efsaneydi. Ama perde arkasında her şey yavaş yavaş kontrolden çıkmaya başlamıştı. Kazandığı servet devasa büyüklükteydi. Fakat Jesse'nin bir zayıf noktası vardı. Kazandıkça daha büyük risk alıyor, kaybettikçe daha derin bir boşluğa düşüyordu. Ekonominin çalkantılı dönemlerinde yaptığı birkaç yanlış hamle, yanlış ortaklıklar ve hızla artan borçlar servetini kum gibi elinden kaydırmaya başladı. Milyonlarca dolar kazanmış bir adam birkaç yıl içinde borç defterleriyle boğuşur hale geldi.
Aynı sırada özel hayatı da çöküyordu. Evliliği ağır darbeler almıştı. Eşiyle yaşadığı sorunlar, tartışmalar, ayrılıklar, ev içindeki huzursuzluk Jesse'nin zihnini daha da karanlığa sürüklüyordu. Daha da kötüsü kendi duygularını kontrol edemeyen adam kendi psikolojisiyle baş edemez hale gelmişti. 1930'ların ortasında Jesse artık eski Jesse değildi. Bir zamanlar piyasanın geleceğini görebilen adam artık kendi geleceğini göremiyordu. Serveti erimiş, itibarı zedelenmiş, aile bağları kopmuş, arkadaşları uzaklaşmıştı. Halkın gözünde hala bir efsaneydi ama kendi gözünde bir yenilgiydi. En acı olan işe şuydu. Hayatı boyunca piyasanın hareketlerini çözmüş ama kendi duygularının hareketlerini hiç çözememişti. Ve sonra 21 Kasım 1940 günü New York'taki bir otelin loş bir köşesinde sessiz bir son seçti. Arkasında bıraktığı notta yalnızca şu satırlar vardı. Hayatım artık bana bir anlam sunmuyor. Yıllarca mücadele ettim ama kendi tabiatıma yenildim. Jesse Livermore'un ardından gazeteler borsanın en büyük 50 adamından biri başlıkları attı. Ama geriye kalan tek gerçek şuydu. Dünya piyasalarını hareket ettirecek kadar güçlü bir zihin, kendi duygularını susturamayınca bütün o güç anlamını yitiriyor. Ve şimdi bu hikayeden alınacak en önemli derslere geliyoruz. Bu dersler sadece borsa için değil, hayatın kendisi için geçerli. Bilgi sizi zengin yapabilir ama disiplin sizi hayatta tutar. Büyük başarılar büyük egolar doğurur ama ego yönetilemezse başarı yok eder. Parayı kazanmak değil, korumak sanattır. En büyük kayıplar genelde para değildir. Zaman, huzur, aile ve iç denge kaybıdır. Ve en önemlisi kendinizi yenmeden hiçbir piyasayı, hiçbir rakibi yenemezsiniz. Borsa sadece rakamların savaşı değildir, insanın içindeki karanlıkla sınavıdır. Eğer bu videodan bir tek şey öğrenilecekse, hayatta kazanmak için önce kendinizi tanıyın, kendinizi yönetin. Ve hiçbir zaman ama hiçbir zaman paranın sizi yönetmesine izin vermeyin.